Ve işte efendim Balıkesir Gönen'de on yedi Haziran günü yürüyüşe çıktığı köpeğiyle ortadan kaybolan Profesör Doktor Korhan Berzeg'in bulunamaması akıllara cinayet de dahil bir dizi ihtimali getirdi. Jandarma bölgedeki boş evlerde aramalar yaptı. Bölgedeki aramalar termal kameraları İHA'yla gecele sürdürüldü. Ünlü ekonomist için farklı senaryolarda ortaya atıyorlar. Bakalım nedir, izleyelim.
Baktım buradan geliyor köpek var.
O muydu? Benziyor muydu?
Benziyor be ya.
on beş gündür her yerde aranan ünlü ekonomist Korhan Berzeg'i gördüğünü iddia etti. Ama yine bir ize rastlanmadı. Hala bulunamaması akıllara cinayet dahil bazı farklı senaryoları getirdi. Amerika Dünya Bankası'ndan emekli olduktan sonra Balıkesir Gönen'e yerleşen Korhan Berzeg, on yedi Haziran'da eşi kahvaltı hazırlarken köpeği Tina'yla yürüyüşe çıktı. Saatler geçti ama ünlü ekonomist bir daha dönmedi. Endişelenen eşi jandarmayı arayıp yardım istedi.
Normal günler bir saat sonra dönüyor, biz kahvaltı yaparız. Ben bekledim bir buçuk iki saat.
Havadan, karadan aralıksız devam eden arama çalışmalarında on beş gün geride kaldı. Berzeg'in esrarengiz bir şekilde kayboluşunun izini sürmek için Hürriyet gazetesi muhabiri Aziz Özen bölgeye gitti. Onun haberine göre Berzeg'in kayboluşuyla ilgili farklı senaryolar var. Birinci ihtimal, kısa süreli unutkanlık yaşamaya başlayan Korhan Berzeg yürüyüş sırasında eve dönüş yolunu unuttuğu ve farklı bir yola girerek aranılan alandan çok uzak yerlere gittiği. Köpeği Tina koruma eğitimini olası bir aksilikte onun yanından ayrılmama üzerine almıştı. Tina bu yüzden eve dönmedi. Bir başka senaryoya göre ise Korhan Berzeg fidye için kaçırıldı. Ancak şu ana kadar ailenin aranmaması bu olasılığın güçlü olmadığı şeklinde yorumlanıyor. Yürüyüş sırasında Tina'nın yanından geçen birine tepki verdiği, tepkiye karşılık verilince önce köpeği sonra da Berzeg'i öldürerek bölgedeki bir araziye ya da uzak bir noktaya gömüldüğü senaryosu da bir başka ihtimal. Bölgedeki evlerde, ahırlar ve barakalarda hassas arama köpekleriyle arama yapılması bu ihtimalin göz ardı edilmediğini gösterdi. Korhan Berzeg'i arama çalışmaları on beşinci gününde de devam ediyor.